Sevgili Nevzat Çam Kurs Merkezi öğrencileri merhaba. L G S hazırlık sürecinde din kültürü dersi için yine birlikteyiz. Bugün e, çok önemli bir konumuz var. Kader ve kaza ünitesinden Ayetel-Kürsi. Amacımız ne? Şey, bu ayetin anlamını, önemini, bir de kaderle olan o ince bağlantısını tabii ders notlarımızdan yola çıkarak iyice anlamak.
Aynen öyle. Yani bu ayet e, adeta İslam inancının bir özeti gibi. Özellikle Allah'ın her şeyi bilen, her şeye gücü yeten olduğunu anlatmasıyla e, kader ünitesi açısından çok kritik. Birazdan daha netleşecek bu bağlantı senin içinde.
Harika. O zaman hemen dalalım konuya. Ayetel-Kürsi biliyorsun Kur'an-ı Kerim'in en uzun suresi Bakara suresinin iki yüz elli beşinci ayeti. Adı da içindeki o kürsü kelimesinden geliyor. Yani Allah'ın egemenliğini, ilmini, kudretini ifade eden kelime.
Tevhid, yani Allah'ın birliği, Allahu la ilahe illa huve diye başlıyor ya, Allah kendisinden başka ilah yoktur. İşte bu her şeyin başlangıcı.
Evet, tam da o. Sonra hemen Yüce Allah'ın o eşsiz sıfatları sıralanıyor. Hani kaynaklarda da gördüğümüz gibi o hay, yani hep diri, kayyum, yani e, her şeyi yöneten, ayakta tutan ve onu ne uyuklama tutuyor ne de uyku. Mümkün değil.
Hı hı. Düşünsene bir an bile gaflette değil. Sonra devam ediyor, göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nun.
Kesinlikle. Ve onun izni olmadan kimse şefaat edemez, yani aracılık yapamaz. Kullarının ne yaptığını, ne yapacağını bilir, geçmişi, geleceği, her şeyi.
Evet ama kullar onun ilminden ancak onun dilediği kadarını anlayabilir. Sınırlı yani bizim bilgimiz.
Çok doğru. Ve işte o kürsü meselesi, onun kürsüsü, yani o egemenliği, ilmi, gücü, gökleri ve yeri tamamen kaplamış durumda. Ve bütün bunları koruyup gözetmek ona asla e, ağır gelmiyor, hiçbir şekilde.
Aynen, zaten sonu da bunu teyit ediyor. O Ali'dir, çok yücedir, azimdir, çok büyüktür.
Peki şimdi gelelim kader ünitesiyle olan bağlantısına. Neden bu ayet bu ünitede özellikle işleniyor?
İşte tam da bu saydığımız sıfatlar yüzünden. Yani ayet bize şunu çok net anlatıyor. Kainattaki her şey ama her şey Allah'ın bilgisi, iradesi ve gücü dahilinde oluyor. İlmiyle biliyor, iradesiyle diliyor, kudretiyle yaratıyor. İşte bu anlayış kader inancımızın ta kendisi. Hani tesadüf yok, her şey bir plan dahilinde.
Anladım. Yani her şey onun kontrolünde ve bilgisi dahilinde. Peki bu kadar güçlü bir ayeti okumanın faziletleri, hani bize ne gibi faydaları var?
Ee, Peygamber Efendimiz özellikle tavsiye etmiş şey için, hani kötülüklerden, felaketlerden korunmak, Allah'a sığınmak için.
Hı hı.
Hadislerde falan geçiyor değil mi? Ne zamanlar okunmalı?
Evet, evet. Mesela farz namazlardan hemen sonra okunması çok tavsiye ediliyor.
Gece yatarken, sabah kalkınca, akşama girerken. Hatta bir hadiste şey deniyor, kim her farz namazdan sonra Ayetel Kürsi'yi okursa, bir sonraki namaza kadar Allah'ın koruması altındadır. Bu müthiş bir güvence aslında.
Gerçekten öyle. Manevi bir zırh gibi adeta.
Başka tavsiyeler var mıydı okuma zamanları ile ilgili?
Var var. Mesela sabah ve akşam okunması ile ilgili de önemli bir tavsiye var. Mü'min suresinin ilk üç ayetiyle beraber Ayetel Kürsi'yi sabah okursan akşama kadar, akşam okursan sabaha kadar Allah'ın seni koruyacağı müjdeleniyor. Yani bu sadece ezberleyip okumak değil, anlamını düşünerek, Allah'a sığınarak okunduğunda nasıl bir huzur ve koruma sağladığını gösteriyor. Onun gücüne teslim olmak gibi bir şey.
Çok güzel. O zaman eee, bir toparlayacak olursak, Ayetel Kürsi bize Allah'ı tanıtıyor en başta. Onun birliğini, gücünü, bilgisini, her şeyi kuşattığını anlatıyor. Okuyana bir iç huzuru veriyor, manevi bir kalkan oluyor ve kader anlayışımızı çok daha derinleştiriyor. Her şeyin onu kontrolünde olduğunu bilmek.
Kesinlikle. Hem bir güven veriyor insana hem de aslında sorumluluklarımızı hatırlatıyor. Madem o her şeyi biliyor ve gücü yetiyor, o zaman bizim de ona layık kullar olmamız gerek.
Tam da buradaki gumyen sana son bir düşünme noktası bırakabiliriz.
Evet, şöyle bir şey. Allah'ın her şeyi her an eksiksiz bildiği, gördüğü ve her şeye gücünün yettiği gerçeği. Bu sarsılmaz bilgi senin hayata bakışını, olayları yorumlayışını nasıl etkiliyor? Zorluklar karşısında, başarılar anında bu bilgi sana ne hissettiriyor? Ayetel Kürsi'nin bu derin mesajları üzerinde düşünmek, inan bana sana farklı pencereler açabilir.
Gerçekten üzerinde düşünmeye değer. Sevgili Nevzat Çam Kurs Merkezi öğrencileri, umarız Ayetel Kürsi üzerine yaptığımız bu sohbet faydalı olmuştur. Yaklaşan iki bin yirmi beş L G S sınavında hepinize tüm kalbimizle başarılar diliyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın.